Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da abonemizi, izlenmemizi, beğenilerimizi, like'larımızı nasıl arttırabiliriz? Bunu göstereceğim. Ve bunları yaparken hiçbir şekilde uğraşmayacaksınız. Şu parmaklarınız tuşlara basarak günde bin, iki bin, üç bin abone arttırabileceksiniz. Ve bunu yaparken izlenmenizi, like'larınızı da arttırabileceksiniz. Yani bu videoyu izleyen insanlar YouTube'dan kesinlikle ama kesinlikle gelir elde etmeye başlayacaklar. Çünkü dört bin saat sınırını geçmek isteyen binlerce arkadaşımız var. Eğer bu videoyu izlerlerse onlardan sonra para kazanmalarını, yani dört bin saate geçecekler. Ama arkadaşlar bazı arkadaşlarımız şunu yapıyor. Videoyu mesela bizim videolarımız genelde yedi dakika ile sekiz dakika oluyor. Ama bazı arkadaşlarımız videoyu videonun ortasında durduruyor veya gidiyor. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Yani video yedi dakikaysa telefonunuzu alın, yedi dakika bu videoyu izleyin. Çünkü sizlere faydalı olabilecek bir video. O zaman videomuza hemen geçiyoruz. Aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı da unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere açıklama kısmında iki tane link bıraktım. Birinci sitemiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buy sosyal doktor nokta com. Arkadaşlar bu site birinci site diye aşağıda açıklama kısmında vardır. Oraya tıklayarak bu siteye gelebilirsiniz. Şimdi sizler bu siteye geleceksiniz arkadaşlar ve öncelikle üyelik yapacaksınız. Ben üyeliğimi yaptım ve buraya girişimi yapıyorum arkadaşlar. Evet, girişimizi yapıyoruz buraya. Ve şu anda karşımızda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir sayfa geliyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi karşımıza bu şekilde bir sayfa geliyor ama peki biz burada ne yapacağız? Şimdi öncelikle bizim burada görmüş olduğunuz gibi hesap bakiye kısmını bir yükseltmemiz gerekiyor ki takipçilerimizi, abonelerimizi alalım. Ben bu siteden daha önce arkadaşlar kendime Instagram için takipçi almıştım ve benim şu anda Instagram üzerinde on bin takipçim var. Benim Instagram hesabıma da gidip bakabilirsiniz. Ve aynısından arkadaşlar TikTok hesabıma da takipçi almıştım ve hepsi de bana başarılı bir şekilde geldi. Şimdi bu videomuzun amacı YouTube'da abone arttırmaktı. Onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle siteme geldiğimiz zaman üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Sağda görmüş olduğunuz gibi. Buradan bakiye ekle kısmına tıklıyoruz. Evet. Şimdi bakın bazı arkadaşlarımız bu tarz sitelere ödeme yapmadan önce neye güveniyor? Arkadaşlar ödemenizi de yaptığınızda destek talebinde bildiriniz diyor. Yani ödeme yaptığınızda destek talebinden bildirmeniz gerekiyormuş. Ama öncelikle biz buraya ödememizi nasıl yapıyoruz bunu göstermek istiyorum. Ödeme yöntemi olarak üç tane var arkadaşlar. Kredi, banka kartı ödeme komisyonu iki yüz elli T L ve üzerilerde yüzde beş bonus veriyormuş arkadaşlar. iki yüz elli T L'lik ödeme. Havale E F T ödeme komisyonumuz iki yüz elli T L ve üzeri yüzde beş komisyon var arkadaşlar. Peki bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mobil ödeme. Yani siz kendi eğer faturalı bir hat kullanıyorsanız telefon faturanızın üzerine de kullanabiliyorsunuz. Mesela ben buradan e, mobil ödeme diyorum arkadaşlar. Yüklenecek tutar mesela otuz lira diyoruz. Ve ödememizi yap diyoruz arkadaşlar. Evet. Baktığınız zaman arkadaşlar karşımıza bu şekilde bir sayfa geliyor. Burada Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom gibi hizmetler var arkadaşlar. Bu üçü var. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Ödeme işlemini başlatıyorsunuz. Telefonunuza gelen kodu buraya giriyorsunuz ve ödemenizi yapıyorsunuz. Ödemenizi yaptığınız zaman arkadaşlar Destek kısmından da talebinizi bildiriyorsunuz. Arkadaşlar buraya kadar her şey normal. Yaptınız diyelim. Buraya hesap bakiyenizi yükselttiniz. Peki ne yapacaksınız? Kategori bölümünden arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü hizmet var. Mesela ben buradan arkadaşlar sosyal dostum anlık hizmetler kısmına tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar Instagram için çok hepsi var. Peki biz burada YouTube için demiştik. Biraz aşağı geliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada YouTube Türk abone kendi servisimiz, YouTube izlenme, YouTube dört bin saat izlenme süresi gibi hizmetler var. Mesela biz buradan Türk abone kendi servisimiz diyen yere tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, minimum elli, maksimum beş bin tane geliyormuş. Telafi bonusu pasif. Arkadaşlar kanal gizli olmayacaktır. Yani herkese açık olacak kanalınız. Bazı arkadaşlarımız kanalını gizli yapıyor arkadaşlar. E, kimse göremiyor onu. Kanalınız herkese açık olacak. sıfır yirmi dört saat içinde tamamlanıyor. Yani bir gün içinde tamamlanıyormuş. Servis yoğun olduğu zamanlarda işleme başlama hızı değişmektedir. Arkadaşlar yani mesela şöyle diyeyim size. Eğer ki bu siteye fazla kullanıcı gelmediği zamanlarda sizlerin abone sayınız hızlı geliyor. Şimdi bakın buraya link kısmında ne yapmanız gerekiyor? Buraya kanal linkinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Yani YouTube kanalınızın linkini buraya giriyorsunuz. Miktarınız. Mesela arkadaşlar miktarımız bin tane diyelim. Mesela bin tane takipçi arkadaşlar. Ee, buraya arkadaşlar siparişi te, sipariş diyoruz arkadaşlar ve fiyatı yüz liraymış. Yani bin takipçinin fiyatı yüz lira. Hem de arkadaşlar Türk gerçek abone bunlar. Yani kesinlikle e, yabancı abonelikler değil, Türk abonelikler ve fiyatı sadece yüz T L. Bazı arkadaşlarımız şunu diyor. Ya abi bot atılan bir kanalın para kazanması açılmıyor gibi saçmalıklarda bulunan bazı insanlar var. Bakın arkadaşlar ben e, kanalıma hiçbir zaman bot atmadım ama benim bir arkadaşım kendi YouTube kanalına tam on bin abone attı. Yani bu siteden arkadaşlar on bin tane abone attı. Ve şu an çocuğun ka- aylık kazancı arkadaşlar YouTube üzerinden nereden baksanız yedi yüz sekiz yüz liralık bir gelir elde ediyor. Yani sizler de biraz yatırım yapmak istiyorsanız, YouTube'dan gerçekten çok hızlı şekilde gelişmek istiyorsanız bu siteye gelebiliyorsunuz. Peki arkadaşlar izlenmeler ne durumdaymış? Bir de onlara bakmak istiyorum. Arkadaşlar mesela buradan e, kategori kısmına tıkladığımız zaman YouTube iz dört bin saat izlenme diyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi linkimizi buraya yapıştırıyoruz. Miktarımız diyoruz arkadaşlar. Mesela e, biz buradan yüz saat yerine dört bin saati tamamlamak istiyoruz. Ve dört bin saatin fiyatı dört yüz altmış T L. Bakın bu size belki çok gelebilir ama şöyle düşünün arkadaşlar. Ben YouTube kanalımı dört bin saati geçmek için tam yedi ay boyunca uğraşmıştım. Yani yedi ay boyunca her gün videolar çekmiştim ve bu şekilde olmuştu. Şimdi bakın arkadaşlar ama e, bunu yapıyorsanız işte şunu da söylemek istiyorum. Açıklama kısmına arkadaşlar e, koyacağınız video kesinlikle bir saatten uzun olması gerekiyor. Ve link yerine YouTube video linkinizi koyacaksınız. Yani gidip de kanal linkinizi koymanızı istemiyorum. Ve başlama süresi olarak da bir ve beş gün içinde başlıyormuş. Yani beş gün içinde bu dört bin saat tamamlanıyor. Benim yedi ayda tamamladığım şeyi siz belki de beş günde tamamlayabileceksiniz. Bu gerçekten çok iyi bir izlenme süresi arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar diğerinde e, görüntülenmemize gelelim arkadaşlar bir de. Biz buradan yine arkadaşlar geliyoruz buradan YouTube'a. YouTube izlenme diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar videonuzun en kötü olarak beş dakika olması gerekiyor. Ve gerçek orijinal kaynak YouTube reklamı düşmez diyor arkadaşlar. Ömür boyu garantili, kaliteli, yüksek kaliteli en iyisi. Şimdi bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Hani YouTube'da bir algoritma vardır arkadaşlar. Videolarınızın izlenmelerini bazen kesiyorlar. YouTube'da benim de başıma gelmişti ama böyle bir şey yok bu sitede. Yani sizlerin izlenmeleri kesinlikle geri gitmiyor. Yani spam'a düşmüyorsunuz. Çünkü gerçek reklamdan geliyor bunlar. Yine arkadaşlar buraya e, mesela linkinizi koyacaksınız. Miktar olarak da burada en kötü on bin diyor. Mesela biz on bin tanenin fiyatı arkadaşlar. Mesela bin görüntülenmenin fiyatı da var ama minimum on binmiş arkadaşlar. Bunun için iki yüz elli liraya mesela siz gidip de on bin görüntülenme alabiliyorsunuz. Ama siz derseniz ki ben on bin istemiyorum, bin tane istiyorum, yirmi beş lira arkadaşlar. Yani YouTube'da bin görüntülenmenin fiyatı yirmi beş lira. Bu da gerçekten çok uygun bir fiyat. Diğer sitelerimize göre daha da pahalı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldik ikinci sitemize. Burası da sosyal dostum nokta com. Arkadaşlar açıklama kısmına ikinci site diye burayı da ekleyeceğim. Şimdi bakın bu sitemizde Instagram, TikTok ve YouTube da var arkadaşlar. Diğer sitemizde de vardı ama burada Instagram daha da kaliteli olduğunu size söyleyebilirim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi benim Instagram hesabımda on bin beş yüz takipçi vardı. Arkadaşlar altı bin takipçisini bu siteden aldım ben. TikTok'ta benim bir sürü hesabım var ve hepsini bu siteyle arkadaşlar birçoğunu bu siteyle yaptım. Siz gidip de TikTok'a Emin Deniz yazdığınız zaman karşınıza benim bir sürü hesabım çıkacak. Bu site sayesinde arkadaşlar oradakileri de arttırdım. Gel gelelim ki YouTube arkadaşlar. YouTube'a tıkladığımız zaman YouTube izlenme paketleri, YouTube abone paketleri, YouTube dört bin saat izlenme paketleri var. Şimdi YouTube abone paketlerine tıkladığımız zaman arkadaşlar karşımıza görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir sayfa geliyor. yirmi dört saatte başlar, yani bir gün içinde başlar. yedi yirmi dört destek kısmı var arkadaşlar. Bakın Türk gerçek abone, yani bot değil bu aboneler. Şimdi bu sitelerin en büyük avantajlarından bir tanesi destek hattı olması arkadaşlar. Az önceki sitede de bir destek hattı vardı. Bu sitemizde de bir destek hattı var. Destek hatları sizlere güven vermek amaçlı oluyor arkadaşlar. Çünkü sizlerin bazen gerçekten sormak istediğiniz sorular oluyor. Bu sitenin adminleriyle, sahibiyle görüşebiliyorsunuz WhatsApp hattından. Şimdi arkadaşlar yüz gerçek abonenin fiyatı yirmi beş liraymış. Arkadaşlar burada iki yüz Türk abonenin fiyatı otuz lira. beş yüz, bin. Arkadaşlar buradan tam dört bin aboneye kadar gidiyor ve dört bin abonenin fiyatı üç yüz elli T L. Bu sizlere gerçekten çok uygun bir fiyat diyebilirim. Şu an gözünüze çok ciddi rakam gelmiş olabilir. Ama arkadaşlar bakın diğer sitelerimizde de bir araştırma yaptığınız zaman diğer sitelerde bunun fiyatı daha da çok. Yani siz buradan yüz liraya bir alışveriş yapacağınız yere başka sitelerde bir alışveriş yaptığınız zaman burada yüz liralık şeyi orada iki yüz liraya alıyorsunuz. Yani bu site arkadaşlar sizler aslında gerçekten bir, bir tık daha öne çıkıyor. Şimdi bakın şöyle bir şey, burada almış olduğunuz aboneler bir gün içinde başlıyor ve yedi yirmi dört destek hattı ve gerçek aboneler geliyor. Yani bot abone değil. Arkadaşlar bunun yanı sıra Instagram'da var görmüş olduğunuz gibi. Mesela Instagram'da biz takipçi global paketler kısmına geldiğimiz zaman iki yüz elli Instagram takipçisinin fiyatı on T L arkadaşlar. Bu da gerçekten şifrenizi istemiyor. Gün içerisinde başlıyor. Başkalarını takip etmiyorsunuz. Bunu birçok arkadaşımız yapıyor. Sizin hesaplarınız arkadaşlar başka insanların eline geçiyor ve siz başkalarını takip ediyorsunuz. Siz bu siteye şifrenizi vermiyorsunuz. Bakın şifrenizi vermiyorsunuz. Diyelim ki siz buradan bunu almak istediniz. Satın al diyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adınızı buraya mesela giriyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela girdim arkadaşlar. Devam et diyorum. Bakın buraya adınız, soyadınız, telefon numaranız, e-postanızı giriyorsunuz. I B A N bilgilerinizi giriyorsunuz ve buraya arkadaşlar mesela on liralık bir ödeme yapıyorsunuz. Ve bunu yaptığınız zaman arkadaşlar hesabınızda takipçi işlemi başlıyor zaten. Yani bir sıkıntı yaşamanıza, güvensizlik sıkıntısı yaşamanıza gerek yok. Aklınızda kalan sorular varsa bu sitenin adminiyle, sahibiyle görüşebilirsiniz. Aklınızda bir soru varsa benim de Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Benim Instagram hesabımda açıklama kısmında var zaten arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Amacım sizlere destek olmaktı arkadaşlar. O zaman diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.